Sayın Genel Başkan Yardımcım, il başkanlarım, değerli protokol, kıymetli katılımcılar, basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle vatanımız için canlarını hiç düşünmeden feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Hayatta olan gazilik mertebesiyle şereflenmiş gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Bugün burada Türkiye'nin dört bir yanındaki eski uzman çavuşlarımızın hakkını savunmak, yaşadığı zorlukları dile getirmek ve toplumsal bilinci artırmak için bulunuyoruz. 6 Mart 2023 tarihinde "İnandık başaracağız" sloganıyla çıktığımız bu yolda azimle ve kararlılıkla mücadelemize devam etmekteyiz. Bir zamanlar vatanı ve milleti için canlarını ortaya koyan eski uzman çavuşlar hayatlarının en zor anlarını, gençlik yıllarını yaşadı. Eğitim süreçlerinde her biri zorlu koşullara maruz kalmış, fiziksel ve mental olarak en üst seviyeye ulaşmak için mücadele vermişti. Çetin iklim şartlarında, uzun süreli dağ eğitimlerinde belirsizlik içinde kaybolmamak için mücadele ederken cesaretin ne demek olduğunu öğrenmişlerdi. Özellikle Doğu'da, Güneydoğu'da, Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da ve Somali'de kritik görevlerde en ön safta bulundular. Her operasyonda belirsiz bir sona doğru yol alırken geride bırakacakları hayatı düşünmeden görevlerini yerine getirdiler. Ölümün ve savaşın soğuk yüzüyle selamlaştılar. Dostlarıyla birlikte göz göze geldikleri anlarda ise bir kalp atışı kadar yakın, bir mermiden daha tehlikeli olduklarını hissettiler. Cesaret birçok tanımı olan bir kelime ama eski uzman çavuşlar için bu tanım yaşamlarının her anında kanıksanmış bir gerçeği ifade eder. Onlar yüreklerinin derinliklerinde taşıdıkları vatanseverlik duygusuyla her gün tehlikeye koşmuş ve korkusuzca mücadele etmişti. Sadece operasyon bölgesinde değil, hayatın sunduğu zorluklarla da dolu bir yolda cesaretleriyle yürümüşlerdi. Operasyon bölgelerinde adrenalin dolu anların yanı sıra kendileri için hayatı önem taşıyan dostlarını kaybetmenin acısıyla da yüzleşmişlerdi. Her kayıp onları bir nebze daha karamsar kılarken vatan sağ olsun sözleriyle duygularını gizlemeye çalışmışlardı. Onlar için her şehit düşen arkadaş bir parça yüreklerinin de kopmasına neden olmuştu. Görevleri esnasında hain saldırılara, zorlayıcı koşullara ve insan hayatının en karanlık yüzlerine karşı durarak sadece kendi canlarını değil, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumak için her daim hazır olmuşlardı.
Ancak sağlık ve çeşitli nedenlerden dolayı askerlik hayatını geride bıraktıklarında karşılaştıkları gerçekler çok farklıydı. Onlar birer kahraman olarak toplumda takdir edilmek yerine unutulmuş, ihmal edilmiş bireyler haline geldiler. Savaşta kazandıkları cesaret sivil hayatta birçok kapıyı aralamalarına yetmedi. Psikolojik travmalarla baş etmeye çalışırken hayata tutunan elleri zayıfladı. Geleceğe olan umutları yarım kaldı. Onların hikayeleri sadece bir özgürlük mücadelesinin değil, aynı zamanda sistemin ve toplumun sağladığı yetersizliklerin de bir yamalı bohçası gibi karşılarına çıktı. Birçok eski uzman çavuş görevi bıraktıktan sonra karşılaştığı güç süreçlerle mücadele ederken yalnız halde kaldılar. Aldıkları yaralar sadece fiziki değil, duygusal boyutta da derindi. Geçmişteki fedakarlıklarına rağmen onlara uygun sağlık hizmeti ve sosyal destek sağlanamadığından bir zamanlar kazandıkları onurla yaşama umudu giderek solmaya başladı. Birçok eski uzman çavuşun yaşadığı travmalar geri dönülemez sonuçlar doğurmuştu. Gözlerinde parlayan o ateş bazen umutsuzluğa dönüşmüş, bazen ise yuvaların dağılmasına sebep olmuştu. Unutulmamalıdır ki eski uzman çavuşlar bu milletin güvenliği için canını ortaya koymuş, bedel ödemiş ve bunun sonucunda kayıplar vermiş bu vatanın öz evlatlarıdır. Bugün bizlerin arka planda kalmasına, mücadelemizin göz ardı edilmesine izin verilmemelidir. Eski uzman çavuşlara gereken saygıyı ve desteği vermek sadece bir borç değil, aynı zamanda vicdanı ve insanlık görevidir. Unutmayın, eski uzman çavuşların hikayeleri sadece hatırlamamız gereken bir geçmiş değil, aynı zamanda vefa göstererek gelecek nesillere de onurları ve cesaretleriyle örnek olabileceklerinin bir kanıtıdır. Eski uzman çavuşların gözlerindeki görülen o azim ve cesaret belki de hiç kimsenin tam olarak anlayamayacağı bir fedakarlığın simgesidir. Bir duygu ve düşüncelerle vatanı ve milleti bayrağı için gözünü kırpmadan can alıp can veren eski uzman çavuşların kamu kurumlarına yerleştirilmesi konusunda bizleri yalnız bırakmayacağınızı temenni ediyoruz. Sözlerime son verirken bu konferansın başından sonuna kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha büyük başarılara yürüyeceğimize olan inancım tamdır. Bir ve beraber olma bilinciyle tüm zorlukların üstesinden geleceğiz. Bizlerin meselesi siyaset üstü vicdan meselesidir diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum.